Baba şu dağ mı şurası?
Evet, kocaman bir dağ. Gördün mü?
Oraya kim çıkar?
Şimdi biz çıkacağız işte.
O dağ, dağ mı?
Evet, dağ.
Ama bu kocaman dağa mı?
Evet, kocaman dağa.
Ama bak bu dağa biz çıkamayız.
Neden çıkamıyormuşuz?
Neden biliyor musun? Bu dağ çok büyük. Biz ancak böyle biraz büyük dağlara çıkabiliriz.
Şimdi baban çıktı mı seni de çıkarttı mı gör. Bak nasıl çıkıyor.
Sen çek bence. Yapmazsanız da biz gençler gideriz. Yapmazsanız biz gençler gideriz para.
Babacım bak şimdi oraya çıkacağız işte, en yukarı bak.
En yukarıdan nasıl ineceğiz? Ondan sonra? Nasıl ineceğiz ondan sonra en yukarıdan?
Asansörle ineceğiz kızım.
Baba, baba, bu asansör binmesek olmaz mı?
Ne babam? Ne yap? Anlamadım kızım.
Bu asansör binmesek olmaz mı?
Hangine binelim? Buna mı buna mı? Çabuk söyle.
Buna.
Ne?
Baba ben burada insem olmaz mı bu asansörde?
Olur. Dur kızım.
Şimdi peki neye basacağız?
Biz hangine basacağız? Ben dur bakayım.
Bence siyaha basacağız. Olur mu? Bas. Ben de basayım.
Dur dur, bir kere ben bastım. Zaten bu asansör işleri biraz şey babacım. Değişik. Gidiyoruz. Ya direkt bire basınca en yukarı çıkartıyor herhalde babam. Şarkıyı beğendin mi kızım?
Bu şarkıyı özel senin için çaldırıyorum baba. Sana olan sevgimi ifade ediyor.
Beni yukarı çıkartıyor.
Yukarı çıkartıyorum kızım seni. Kapı açılıyor babam. Gel bakalım. Aç. İttiniz. İttir. Hadi gel babam.
Burası yukarısı değil.
Gel kızım. Yukarısı kızım.
Yukarısı değil.